Herkese merhaba. Geçen dersimizde diyez sırasını, bemol sırasını görmüştük ve diyez alan majör tonları e, işlemiştik. Bugünkü dersimizde de bemollü majör tonları işleyeceğiz. <clears throat> Eğer bu dersi direkt görüyorsanız, direkt bu dersi izliyorsanız önce bir önceki dersi takip etmenizi size tavsiye ederim. E, bugün yine e, bemolleri bir anlatacağım önce sırasını tekrar hatırlamanız için. Bemol sırası Si olarak başlıyor. Pardon. <clears throat> Si, mi, la, re, sol, do, fa. Bunun için geçen derste de söylemiştim. Hani akılda kalması için biraz absürt bir örnek ama akılda kalıcı bir örnek. Simitlere son defa e, gibi aklınızda tutabilirsiniz. Si, mi, la, re, sol, do, fa. Bu bemoller e, diyezlerdeki gibi bunların da sırası değişmez. Nasıl do, re, mi, fa, sol, la, si, do bu sonsuza kadar bu şekilde gidiyor. Sırası değişmiyorsa diyezler bir önceki ders işlemiştik. Onların sırasının değişmediği gibi bemollerin sırası da değişmez. İlk bemolümüz si, sonra mi, la, re, sol, do, fa diye gidiyor. Donanımın başına gidip ben önce sadece sol bemol yazamam. Sol bemolü yazmam için önceki bemolleri de yazmam lazım. Onun için e, hepsini beraber mesela iki bemollü ton, üç bemollü, dört bemollü, beş bemollü ton gibi de anlatılabilir bu. Bu şekilde de aklınızda kalabilir. <clears throat> Burada dikkat etmemiz gereken e, bir önceki derste diyez sırasında ne yapmıştık? Dizekte kendinden sonra e, gelen e, ses tonu belirliyordu bizim için. Biz de e, şimdi bir örnek vermek istiyorum. Mesela fa diyez almıştı. Dizek üzerinde fa'dan sonraki ses ne? Sol. Do, re, mi, fa ve sol. Dizek üzerinde fa'dan bir sonraki ses sol olduğu için bu parça sol majördü. Bu majörü bulmamız için bize yardımcı oluyordu. Ya da fa diyez, do diyez almış. En sondaki diyeze bakıyoruz. Do'yu baz alıyoruz. Dizek üzerinde do'dan bir sonraki ses ne? Re. Re majör. Ya da fa, do, sol. Sol'den bir sonraki ses ne? La, la majör gibi. Ama bemolde durum biraz daha farklı. Bemolde dizekteki sıraya bakmıyoruz. Bemol sırasına bakıyoruz direkt. Bir istisna var. <clears throat> Ee, tonları şöyle anlayabilirsiniz. Mesela do majör, re majör, sol majör, mi majör, la majör. Mesela bunlarda do bemol majör, re bemol majör demediğim için bunlar direkt şöyle kafanızda tutabilirsiniz. Ee, diyez alır.
Tekrar söylüyorum. Mesela do majör, re majör, mi majör, sol majör, la majör, si majör. Bunların hepsi diyez alır. Çünkü do bemol majör, mi bemol majör, bemol majör demiyorsam bilin ki direkt bunun aldığı değiştirici diyezdir. Ama bemollü tonsa mesela si bemol majör, la bemol majör, sol bemol majör gibi diyorsam bunlar da e, bemol değiştirici alır. O zaman da bemol sırasına bakmamız gerekiyor. Bemollü majör ton demiyorsa e, diyezlere bakıyoruz. E, bemollü majör ton diyorsa bemollere bakıyoruz. Ama bunda tek bir istisna var. Bu da e, fa majör. İlk, e, bir önceki derste de söylemiştim. Bunu beşliler çemberiyle daha iyi belki anlatılabilir. E, ama bana çok kafa karıştırıcı gibi geliyor. Sadece şimdilik ileriki derslerimizde tabii ki bunların içeriğine daha iyi gireceğiz. İlk başta ben e, çok kafa karıştırıcı olmaması için yavaştan gitmeyi tercih ediyorum. E, fa majör bir istisna. E, sadece si bemol alır. Yani biraz önceki dediklerimden farklı olarak. Mesela sol bemol majör bemol alır. La bemol majör bemol alır demiştim ya. Bunda fa majör diyorum. Bakın bemol yok ama bu bir istisna. Fa majör si bemol değiştirici alır. Sadece bu fa majör için e, geçerli olan bir istisnadır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Kafanıza tutmanız lazım. Yani sadece si bemol varsa donanımın başında bu ton fa majördür. Si'den sonra ne dedik? Mi bemol geliyor. Yani si bemol, mi bemol. Bunda e, yapmamız gereken şu. Bir önceki bemole bakıyoruz bunda da. Mesela si bemol, mi bemol. Mi'den önceki bemol ne? Si bemol. O zaman bu parça si bemol majör. Bemol sırasında bir önceki sese baktığımızda o bize tonun veriyor. Bakın majörleri söylüyorum. Bir önceki derste ben bunu tekrarlamıştım. İlgili minörleri falan var. Onlar da aldığı değiştiriciler var. Minörlerden bahsediyorum. Şu anda majörlere bakıyoruz. Ya da si bemol, mi bemol var. Ben buna la bemol ekliyorum. Bu arada ben buradaki si'yi gidip alttaki si'de yazamam. Ya da buradaki mi'yi buradaki mi'de yazamam. Yerleri bunlar. Bunlar da değişmez. Si bemol, mi bemol, la bemol. La'dan bir önceki ses ne? Değiştirici mi bemol. O zaman mi bemol majör. Yani kendinden bir önceki bemole bakıyorsunuz. O bize tonu veriyor. Ya da si, mi, la, re bemol eklemişiz. En sondaki bemolden bir önceki bemol bize tonu veriyor. La bemol majör. Si, mi, la, re, sol bemol gelmiş. En sonda sol kalıyor. Solden bir önceki bemol ne? Re. O zaman si, mi, la, re bemol alan ton re bemol majör ya da onun ilgili minörü. <clears throat> Si, mi, la, re, sol, do ekliyoruz. <clears throat> Do'dan bir önceki ses ne? Sol. Yani si, mi, la, re, sol, do bemol alan e, tonumuz sol bemol majör. Ve son olarak si, mi, la, re, sol, do, fa bemol demişiz. Bir önceki tonumuz ne? Do, do bemol majör. Bu kadar. Yapacağımız e, tek şey bemoldeki sıraya bakıyoruz. En sondaki bemolden bir öncekine baktığımızda bu bize tonu veriyor. Bu kadar. Sadece si bemol olan tonda, bundan zaten öncesinde bir bemol yok. Bu fa majör. Bu bir istisna. Tekrar ediyorum. Sadece si bemol bir istisna, fa majör. Onun haricindeki bemollerde her eklenen bemolde kendi en sondaki bemolün bir önceki bemolüne bakıyoruz. Mesela si, mi, la, re bemol almış. Re'den bir önceki bemol ne? La. Si, mi, la, e, re bemol alan ton e, majör ton. La bemol majör. Bu kadar. Peki e, bize bemolleri vermemiş parça, sadece mesela biriyle konuşuyorsunuz teorik olarak. Bize diyor ki örneğin la bemol majör hangi değiştiricileri alır? Bunda da yapmanız gereken şu. Bemol sırasında demin yaptığımızın tam tersini yapıyoruz. Bu sefer bize la bemolü vermiş. La bemol majörü söylüyor. Aldığı arızaları, değiştiricileri bize soruyor. O zaman ne yapıyoruz? La'dan bir sonraki bemol hangisiydi? Si, mi, la, re bemol. Demek ki si, mi, la, re bemol alıyor. Yani koyduk si, mi, la, re bemol. Ne demiştik? Varken re'den en sondaki bemolden bir önceki bize tonu veriyor. Bize de eğer bu değiştiricileri vermeyip tonu sorarsa bu sefer bemol sırasında kendinden bir sonraki bemole kadar olan değiştiricileri alıyor. Örneğin bize mi bemol majörü sormuş. Mi bemol majörde bemol sırasında mi'den sonraki bemole kadar olan bütün bemolleri alıyor. Yani si, mi ve la bemol alıyor. üç tane bemol ton, bemol alıyor, değiştirici alıyor. Ya da bize ee, si bemol majörü sordu. Si bemol ve bir sonraki bemol ne? Mi bemol. Si bemol, mi bemol değiştirici alıyor. Tekrar diyorum, bize tonu soru vermişlerse, yani konuşurken bir ton varsa elimizde ya da teori de olabilir. Teoride diyor ki size, bana diyor e, re bemol majörün aldığı değiştiricileri söyle ya da yaz diyor. O zaman şunu yapıyor. Bemol sırasını bilmeniz gerekiyor. Bemol ve diyez sırasını ezbere bilmeniz gerekiyor bunu yapabilmeniz için. Bemol sırasında re bemolden sonraki bemole kadar olan bütün bemolleri alıyor. Yani si, mi, la, re, sol bemol alıyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane bemol alıyor.
Majörde e, majör ton bize verilmişse bir sonraki e, bemole bakıyoruz. Bemoller bize verilmiş, majör ton soruluyorsa en sondaki bemolden bir önceki bemole bakarak bunu belirliyoruz. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Ve e, bir önceki derste de ve bundan önceki derslerimde de size tavsiyem şu. Ben size burada dersi anlatıyorum. E, bu dersle ilgili bol bol örnekler çözün. Yani kendiniz kendinize soru sorun ya da arkadaşınız varsa arkadaşınız size sorular sorsun. Ee, soru cevap şeklinde ya da bunları ben anlatırken not olarak alın. Bir kağıt, bir defter tutun ki sırayı da siz de karıştırmayın diye. Ee, bunları örneklerle çözün. Örneklerde de yapamayabilirsiniz. Bu gayet normal. Yapamadıklarınızı aşağıda yorum olarak, soru olarak bana sorabilirsiniz. Ve e, bu anlaşılmayan konularla ilgili ben tekrardan size bir etüt ders gibi bir ders çekerim ve e, daha iyi kavramanıza yardımcı olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Yani bemollü majör tonları ve onların aldığı değiştiricileri gördük. E, ilerleyen derslerimizde bunların ilgili minörlerini e, göreceğiz. Daha sonra e, akor kurmalara geçeceğiz. Akorların çevrimlerini göreceğiz. Bu şekilde ders ders e, ilerleyeceğiz. Onun için direkt bir dersten başladığınızda anlamazsanız önceki derslere bakabilirsiniz. Size tavsiyem önceki derslerden devam edin. Eğer çok bilmiyorsanız, bu konulara kadar hakim değilseniz en baştan başlayıp bunları devam etmeniz sizin için iyi olur. Bol bol örnek çözün. Anlamadığınız konuları aşağıda sorun ve e, kanala da abone olursanız dersleri kaçırmamanız açısından sizin için iyi olur. E, sık sık ders yüklemeye çalışıyorum. Bu dersleri daha kolay takip edebilmeniz açısından e, kanala abone olup bildirimleri açarsanız dersi yüklediğim an size bildirim olarak gelecek ve o dersi kaçırmamış olacaksınız. Bu da sizin için e, iyi olacağını düşünüyorum. E, herkese iyi günler. Kolay gelsin.